Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Minecraft serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda yine Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk bölüm biliyorsunuz bir dağın üstündeydim galiba. Hatırlamıyorum da. Ee, ben e, <laughs> Demir öldü video
O
Lazım değil zaten. Bu şeyimiz de yokmuş lan. Keşke yapmasaydım. Neyse.
<chuckles> Kuş sapling'i var mı?
<laughs> Yokmuş işte.
O da mı yok? Sapling.
Yok yok, huş yok sapling'in. Neyse bulurum ya buralardan, ne olacak huş kullanırsak. Aa varmış lan zaten burada. Tamam. Sıkıntı yok. Arı da var var ya, bu arıları ipeksi dokunuş da alırız arkadaşlar ileride.
Tamam. Bitti.
Nüfus artışı mı? Hayvancılığa mı girdin? Ne yaptın? Lag girdi.
Evet.
Heh, tamam.
Beş büyükbaş hayvanımız var. Altı büyükbaş.
Vay vay vay. Arkadaşlar ben şurayı biraz kazıp geliyorum. Hatta hız-, hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz az sonra. Yapacaksın, var mı aklında fikir?
Ben şu anda yaptığım yeri köy yapacağım. Yakın bir yerde dağların arası var. Çok güzel.
Evet.
Oraya da şato yapacağım.
Vay vay, planlar hazır arkadaşlar. İkimiz de güzel gelişeceğiz inşallah, bakalım. Biz de inşallah seri şeklinde atacağız. Şu tatlı orman meyvelerini ben buraya ekmek istedim arkadaşlar. Ladin odunların hepsini çevirsem mi? Çevirelim. Ve biraz chest yapalım. İki tane yeter. Double chest.
Burada biraz yabani inek kalsın.
Şöyle. Bütün ben ee, o hemen biliyorlar lan bu tatlı orman meyveleri. Yatağımı tam şuraya güzel bir köşe yapmışım. Sanki yatak için. Şunları sandığıma koyacağım. Evet, sandığımı doldurdum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çöpleri attım. Şimdi bir tane metal, ay demir balta yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan kolayca demir balta.
Demire mi geçtin ha?
Her şeyim demir kanka. <laughs> Artık demir deniz. Taşları atacağım çöpe.
Hatta var ya. Şimdi şu gördüğüm maden bayağı kalabalıktı arkadaşlar. O yüzden ben birazcık da zırh yapmak istiyorum ya.
Vay.
Şöyle de büfteklerimiz, tavuk etlerimiz olmuş. Bu madene bu bölüm girmeyelim diye düşünüyorum. Çünkü bu bölüm ev yapmak ya da ev adımlarına atmak istedim arkadaşlar. Zaten videomuz da yedi dakika olmuş. Daha demin donmasının sebebi alt taba attım arkadaşlar. Videoya baktım, kontrol edeyim dedim. Burada da böyle bir kanyon var. Bayağı büyük yani. Ya kanyon kadar büyük değil de kocaman bir giriş var. Sonu da var yani. Dandik bir maden. Burayı da komple ışıklandırıp kapatacağım arkadaşlar da buraya üç tek falan toprak lazım. Şu an onu karşılayacak toprağım yok.
Gidelim şu meşenin saplinglerini alalım. Biraz meşe ekelim.
Şimdi arkadaşlar yine hızlandıracağım. Çünkü sıkılmayın diye. <laughs>
Ne hızlandırdın be.
Ya odun kasmamı izlesinler mi adamlar? Sıkılmaz mısın oğlum sen odun izleme, biri odun kırsa? Ha Demir, soruyorum.
Bilmem.
Sadece odun kıracağım yani. Önemli bir şey olunca şey yavaşlatırım.
Hızlandıralım.
Neyse arkadaşlar hemen hızlandırıyoruz.
Arkadaşlar hızlandırdık işte, odun kastık falan falan. Ee, şu anda iyi durumdayız. Bayağı iki siteye, üç siteye yakın odunumuz var. Öyle bakalım. Şimdi ev adımlarını atacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl. Aklımda birkaç ev fikri var. Şuraya bak. Bakın arkadaşlar. Bak bu madeni kapatıp şuraya güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Öyle.
Hiç yemek pişirmiyoruz.
Benim vallahi yemek sorunum yok. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Kusura bakmayın ama ileriki bölümler uzun olacak. Çünkü bu video birkaç sorun, yani sorun demeyeyim de işimiz çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Burayı bir topladım. Şimdi bakın. Ne yapsam ya? Aslında var ya. Ev temellerini atalım ya. Atalım atalım. Şuraya ben bir crafting table alalım yanımıza. Şimdi burayı böyle bir oturtmak istiyorum. Şöyle. Böyle bir temeli atalım. Hem toprak kasmış oluyorum. Burada da skeleton sesleri falan geliyor. Şu aşağıyı temizlemek lazım. Küçük bir ev yapacağım arkadaşlar.
İlk evimi yapacağım.
Küçük bir ev yapacağım.
<clears throat>
Şunları bir çevirdim. Şöyle meşe kütüğünden mi yapsak? Klasik. Yoksa şeyden mi yapsak bilemedim. Aslında var ya, tema olsun diye böyle bir şuradan böyle şey yapabilirim ama yok ya. Hiç ellemeyeceğim arkadaşlar.